Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümleden herkese iyilikler, güzellikler versin inşallah. Gününüz aydın, kazancınız bereketli olsun. Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyet versin herkeslere de, cümlemize de, hepimize, cümlemize inşallah. Allah'ım şu savaşları da durdursunlar inşallah. Ya Rabbim, her yerde savaş savaş. Artık televizyonu da açamaz olduk vallahi. Allah'ım yardım etsin herkese. Nerede mazlum varsa Allah'ım, nerede ezilen varsa Ya Rabbim sen yardım et. Şöyle bugün böyle dedim, bugün dedim bir Çerkez böreği yapayım diye. Ne zamandır aklımdaydı da. Köy peynirinden güzel oluyor o. Ben de geçen de süt pişirdim. Şey oldu. Ekşir gibi oldu. Peynir yaptım onu. Da dolaba atmıştım. Dedim şimdi dedim onu ben şey yapayım da dolaptan çıkardım. Peynir yapayım dedim. E, pardon. Çerkez böreği haluş yapayım dedim. Yani adı haluş Çerkezce. Sobamı yakıyorum. Burada çabuk oluyor. Hem eve, evde koku olmuyor. Yazın güzel. Kışın da gerçi burada yapılır da. İçeride yaparsın, burada pişirirsin.
Buzluğa attım ben bunu. Onun için epey oldu çıkartalı ama çözülmemiş. Kenarları çözülmüş. Şöyle. Çok yapmadım zaten. Şöyle az bir şey yapayım dedim. Ee, kaşığımı ne yaptım ben şimdi? Heh, burada. Şöyle küçüklüyorum bunu. Şu şekilde küçük küçük yaptım şimdi bunu. İçine biraz maydanoz doğrayacağım. Maydanoz seviyorum. Ben buna çok yakışıyor peynire. Az da bir karabiber. Şöyle. Bir tuzu yok mu? Az mı tuz? Hmm, varmış varmış. Tuzu var. Şöyle maydanozlarımı ince ince doğruyorum. Karabiber. Şöyle. Tuzumuz varmış.
İçini hazırladım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketini artırsın. İşlerimiz, güçlerimiz rast gitsin inşallah. Sobamız bir güzel yandı. Bugün biraz esiyor sanki sabahtan ama bakalım. Dün bayağı sıcaktı. Tabii eski şeyleri kalmadı sıcağın. Önceden yakıyordu. Şimdi evler serin, gölgeler iyi. Gölge mölge de gölgelerde duramıyorduk. Evler sıcak geliyordu. Şimdi öyle değil şükür. Kışın sıcak arıyoruz, yazın soğuk arıyoruz. Biz bilemedim. Ya sıcaktan kaçacak hiçbir yer, bir yer yok yani. Allah'ım ya Rabbim merhamet etsin gerçekten sıcak. Soğukta gene bir odaya gidiyorsun. Sıcak bir yerde ısınıyorsun. Allah, büyük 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 mü oldu, ne oldu buna? Büyük olsa da artık biz yiyeceğiz nasılsa. Görücüye çıkmayacak ya bu. Burada da kiler olmayınca her şey meydanda kaldı. Öbür evden getirmesi var. Geri götürmesi var. Şimdi bir sofra olsa yanımda yaptıklarımı ona şey yapardım, dizerdim. Çerkezlerin bu çok şey önemli yani börekleri. Misafirleri gelince hemen eskiden bundan yaparlarmış. Bir Çerkez tavuğu, tavukları varsa Çerkez tavuğu. Tavuğu olmayan da yoktu zaten. Çok tavuk olurdu eskiden, bir sürü. Herkesin olurdu. Horozları olurdu, tavuklar olurdu. Eskiden öyleymiş.
Bunu böyle yapıp yağda kızartıyoruz. İyi yapıştırayım, sonra şuraya ayrılmasın. Yağ atınca, ayrılınca fena oluyor. Bu oklava da eğri mi nedir? Eğri sanki de tıkır tıkır. Sofra mı eğri, bu mu eğri ama bu eğri. Hemen bunun yanında bir çay. Kolay işler. Yemek o şeyine uğraşmadan fazla yemek işiyle. Yemek yapınca bir taneyle olmuyor. Birkaç türlü yapacaksın. Bu bir türlü hemen yap. Misafirlerine ağırla. Bir de ayran. Eskiden ayran yapıyorduk. Çay çok şey olmazdı bizim küçüklüğümüzde. Ihlamur vardı. İşte çay da vardı da her yerde demlemezlerdi. Çayla bu güzel oluyor. Sabahları misafirimiz gelirdi bizim. Burada şimdi ekmek yok, bir şey yok kışın. Annem hemen sabah erkenden kalkardı böyle. Yatıya misafirlerimiz olurdu. O zaman araba da yok doğru dürüst ki herkesin arabası mı var o zaman? Araba yok, bir şey yok. Günde iki tane dolmuş geçiyorduk. Bir sabahtan bir de öğleden sonra. Nereye gideceksen ona göre ayarlayacaksın kendini. Onlar geçince artık, bir de eskiden yatıya misafirlerimiz olurdu. Eski günler bir başkaydı. Böyle kalkardı anneciğim benim, Allah rahmet eylesin. Biz de yardım ediyorduk tabii. Bundan yapardı, kızartırdık. Bir de çay demlerdik. Öyle.
Düğünlere giderken bile bunlardan yapıp götürürlerdi. Börek yaparlardı, bundan yaparlardı böyle. Börek yapınca tepsiyle götürüyorlardı. Tepsiye koyarlar, koyarlardı. Ee, ne güzel günlermiş ya onlar. Düğünlerde grup halinde giderdi herkes. Davulcu gelirdi, onları karşılardı. Bayrak var bir de elimizde. Birinin elinde bayrak olurdu. Bir, bir kişinin, iki kişinin yani bayrak, bazıları bayrak götürürlerdi hediye. Onu ağaca takıp, bayrak derken şey e, kumaş yani. Kumaş. Oraya dizeyim ben şimdi bunları.
Peynirleri şey oldu. Kapattım diye kapattım iyi ama peynirler dışarı çıktı. Bunlar böyle şey oluyor. Şeyin alevi mi gitti? Ne oldu? Sobanın. Şunu alayım. İyi pis. Çabuk kızarınca daha yumuşacık oluyor. Anam burada deldim şimdi ben. Daha çeviremem. Ay peynir gibi. Hmm.
Aha da. Çayım da demlendi. Şimdi son iki tane kaldı. Onu da pişireyim. Şey, masanın üzerini siler misin Emir? Bugün bayağı bir rüzgar var. Emirhan çay demli.
Böreklerimiz pişti. Bu şekilde. Herkeslere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.